Merhaba, İki Arada Bir Derede'ye hoş geldiniz. Bugün Avusturya'dan bir misafirim var. Viyana'dan Gülmihri Aytaç konuğum. Gülmihri abla hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum, teşekkür ederim Kübra. Ben iyiyim elhamdülillah. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün seni konuk ettiğim için çok mutluyum. Daha önce bir denemem olmuştu ama <laughs> başarılı olamamıştım.
Evet.
Bugün burada olduğun için gerçekten mutluyum. Çünkü Avusturyalı, aslında Avrupalı Türklerin bir kısmı ama Avusturyalıların, Viyanalıların seni bildiğini ve tanıdığını düşünüyorum. Eminim daha yakından tanımayı istiyorlardır ama biliyorum ki sen kişisel mevzularınla değil, aslında yaptığın çalışmalarla ön plandasın.
Hı hı.
Eğitimcisin, aile danışmanısın. Bir de yeni bir görevin var. Hayırlı olsun.
Evet.
Bir yüksek okulda öğretim görevlisi olarak görev yapacaksın bundan sonra.
Evet.
Ama bugün sana bu daveti kabul ettirebilme şansını <laughs> şu meseleyle alakalı edinebildim. 29 Eylül'de seçimler var Avusturya'da ve Liste Gaza bir parti ve sen oradan adaysın.
Evet.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol. Evet, çok fazla kamera önünde bulunmayı ben sevmiyorum, hoşlanmıyorum. Ama bazı oluşumlar oluyor ki onları duyurmak gerekiyor. Liste Gaza'da bunlardan bir tanesi. Kuruluş sebebi maalesef çok üzücü bir olay. Gazze'de yaşanan soykırıma binaen böyle bir hareket ihtiyacı oldu.
Hı hı.
Artık bir şey yapmamız lazım, hani sadece gösteri de değil bir şeyler yapmamız lazım diye bir avuç insan bir araya gelip böyle bir oluşum çıktı ortaya.
Evet. Şimdi şöyle düşünülebilir. Gazze nerede? Viyana nerede?
Hı hı.
Nereden çıktı bu? Ya da neden gerek duydu Avusturyalı Müslümanlar böyle bir oluşumu kurmayı diye sorabilirler. Ben de bu soruyu sana yöneltmek istiyorum.
Hani Gazze evet uzak ama bir yerde de her gün içimizde. Çünkü yeni devirde internet ve sosyal medya üzerine gün be gün, an be an yaşıyoruz biz de orada olanları. Dolayısıyla hiç de uzak değil ve tüm dünyaya etkisi oldu. Avusturya nasıl oldu dersen, Avusturya'nın bu konuda zaten yani soykırım konusunda çok büyük tarihi boyutta bir sorumluluğu var. Sorumluluk taşıyor ve aslında bundan dolayı da kendini neutralität denilen, yani nötr, siyasi olarak nötr olmaya adamış bir ülke olması gerekiyor. Maalesef Gazze ile birlikte Avusturya'nın bu nötrlüğünü kaybettiğini görüyoruz.
Hı hı.
Ve Avusturya vatandaşıyım ben. 50 yıldan beri orada yaşıyorum. Ve tabii ki Avusturya'da olup bitenler beni ilgilendiriyor. Siyasi boyutu da ilgilendiriyor. Soykırım gibi bu kadar kabul edilemez bir olayda Avusturya'nın tarafını İsrail tarafından belirlemesi kabul edilemez bir şey ben Avusturya vatandaşı olarak. Bunun için hani Avusturya'nın siyasetinde bir yön değişimi olduğunu görüyoruz biz. İsrail'e taraf olmaya başladığını görüyoruz. Bunun için Liste Gaza'nın olması gerektiğini düşündük.
Kimlerden oluşuyor? Kimler bir araya geldi? Akademisyenlerden mi oluşuyor? Yoksa bu işte zaten gönüllü ve aktivist olup Ekim'den bu yana, hatta biliyoruz ki Avrupalı Müslümanlar Ekim'den bu yana değil, yıllardır Filistin'in başına ne gelse, Müslümanların başına ne gelse sokaklardayız. Dolayısıyla bu işe gönül veren birçok insan var ama Liste Gaza kimlerden oluşuyor?
Liste Gaza çok güzel bir şekilde Avusturya toplumunun tamamını temsil ediyor. Çünkü Avusturya toplumu tek bir kesimden ibaret bir toplum değil. Çok fazla göç alan küçük bir ülke. Toplum, yani bizim bunt dediğimiz renkli, farklı kişiliklerden oluşan, farklı etnik köken, farklı kültürel kökenden oluşan bir toplum. Liste Gaza aynı bunu yansıtıyor. Akademisyenler var, aktivistler var, kökenleri Arap ülkelerine, Filistin'e dayanan insanlar var, renkli renkli kişilik sahibi olan sanatçı insanlar var. Ve bence bu olması gereken bir şey zaten. Yani toplumu yansıtması lazım bir siyasi oluşumun. Eski siyasi partilerin de bunu artık kaybettiğini gözlemliyoruz. Sanırım siyasette bir dönüşüm noktası da olabilir bu.
O zaman şunu anlıyoruz. Başka hiçbir partide kendi sesinizin duyurulabileceğini düşünmediğiniz için yeni bir oluşumda kendinizi buldunuz. Peki Liste Gaza Avusturya ve Avusturyalılar için ne vaat ediyor?
Şöyle zannediyorum ben ve öyle izlenim oluştu. Tüm halk, tüm insanlar Gazze'deki soykırımdan etkileniyorlar. Kimse kayıtsız kalamıyor aslında. Çünkü büyük bir insanlık dramı ve yani buna göz yumabilen, buna sırt çeviren insan ben tanımıyorum diyebilirim. Belki seslerini duyuramıyorlardır, belki çekinceleri vardır, belki nasıl ifade edebileceklerini bilmiyorlardır. Onun için Liste Gaza aslında bir insanlık hareketi olarak görüyorum ben. Ve insanların söyleyemediği, belki üzüntüsünden sözlerini bulamadığı bir durumu bir el atmak, elini taşın altına koymak gibi bir hareket olarak görüyorum. Avusturya siyasetinin daha doğru bir zemine oturmasını, şimdiye kadar tarihi sorumluluğunu nasıl yerine getirdiyse, Never again, nie wieder, hiçbir zaman bir daha olmayacak diye sloganlar atıldığı meydanlarda şu an Gazze'de bu Never Again'in yaşandığını görüyoruz. Bu bir daha hiç olmaması gereken denilen soykırımın yaşandığını görüyoruz. Ve bunun için de Avusturya toplumunu ilgilendiriyor. Onların kendi kendilerine verdikleri söz, tarihi sorumluluğu yerine getirmelerine destek olacağız.
Çok güzel bir oluşum. Umarım başarılı da olacaktır, olmasını diliyoruz.
İnşallah.
Pek çok Türk kökenli, Arap kökenli artık Avusturya vatandaşı ve oy verebilecek.
Evet, evet.
Bu çok güzel bir seçenek. Almanya'da da bu tür seçenekler olduğuna gerçekten büyük bir gayretle desteklemeye çalışıyoruz ki önemli, varlığımızı hissettirmek için de önemli. Çünkü Avusturya'dan çokça duyuyoruz, Almanya'dan da ırkçı vakalar, ayrımcılıklar mutlaka yaşanıyor. Avusturya'nın durumunu ele alacak olsak ırkçılık, ayrımcılık konusunda neler gözlemliyorsun?
Maalesef bu dönem dönem bilhassa seçim dönemleri hortlatılan çirkin bir şey. Ve maalesef ki her ülkede böyle bir şey yaşanıyor. Sırf Avusturya ve Almanya değil. Hatta çok üzülerek belirtiyorum, Türkiye'de de artık böyle şeyler yaşanmaya başladı. Irkçılık siyasi olarak ucuz getirisi olan bir şey. Ve bunu siyasetçiler çok güzel hortlatabiliyorlar. Şu an işte 29 Eylül'de seçimler olacağı için Avusturya'da da gene İslam karşıtı, yabancılar karşıtı konular ele alınmaya başladı ve medya buna çok güzel çanak tutuyor diyeyim yani.
Aslında bunlar şu tarihte, yani insanlığın geldiği 21. yüzyılda, bu kadar global bir dünyada, bu kadar insanların farklılığı kabul edebileceği bir dönemde işte o şu kökenden, bu şu kültürden, işte bir arada olmaz ya da gibi hedef gösterilmesi o kadar primitif, o kadar ucuz ki ve her defasında insanlar buna nasıl kanıyorlar? Bunu psikolojik olarak irdelemek istiyorum aslında. Ben şöyle bir tespitte bulundum. İnsanların temel duyguları var. Bunlar çok fazla değil, bir 6-7 tane temel duygu var. Bunların en şiddetlileri korku ve kıskançlık. Tamam mı? Kıskançlık çok kolay harekete geçirilebiliyor. Şöyle, bak bu senin olmalıydı ama ona veriyorlar. Bu yani vesvese, şeytanın vesvesesi diyebiliriz. Bunu insanın kulağına bir üfleyince hemen aa o benim de aslında ona vermişler bak o benim olmalı gibi bir dürtü uyanıyor ve bu insanın mantıklı düşünebilmesini engelliyor.
Tamamen ilkel kafayla, evet.
Evet, aynen çok ilkel bir harekete geçiyoruz. Korku aynı şekilde. Bak o farklı, belki tehlikeli olabilir. Korku alarm uyandırıyor insanda. Alarm uyandırınca gene rasyonel düşünme yeteneğimiz kapatılıyor. İlkel dürtülerle harekete geçiyoruz. Ve maalesef siyaset bizi böyle parmağında oynatıyor.
Evet.
Ve ben bunu yani görelim, bilelim, böyle tuzaklara düşmeyelim istiyorum.
Evet.
Yani herkes kendine şöyle bir baksın. Evet, ben neden mesela bu insana karşı bir ön yargım var? Bu insandan korkuyor muyum gerçekten? Kıskanıyor muyum? Nesini kıskanıyorum? Gerçekten ona verilen aslında bana mı verilmeli? Ona verilmese bana verilecek mi? Belki verilmeyecek çünkü. Tamam mı?
Evet.
Belki bambaşka insanlara verilecek ya da hiç kimseye verilmeyecek veya ona da verilmiyor. Hani bir uyanık olalım ya. Bir kendimizi alet ettirmeyelim siyasetlere.
Yetişkin gibi davranalım diyebilir miyiz?
Sorumluluk yüklenelim, kendi kararlarımızı çok etraflıca düşünerek, araştırarak verelim. Böyle gaza gelmeyelim.
Peki Gülmihri abla, yani sen 50 yıldır orada yaşıyorsun. Bir ailen var, işin var, kariyerin var. Bunların yanında aslında çok da ön plana çıkmayı sevmeyen bir insansın. Bu anlamda siyaset sanki tezat gibi görülebilir. Neden böyle bir adım atma gereği duydun? Neden siyasete giriyorsun? Bunları da sormak isterim sana.
Evet. Şimdi ben doğru diyorsun, 50 yıldan beri siyasi birçok imkan oldu aslında ve hiçbirini kabul etmedim. Ama Liste Gaza bana siyaset üstü bir oluşum olarak geliyor ve ben kendimi bunu insanlık borcu olarak hissediyorum. Yani Müslüman birisi olarak ki ben Müslümanlığın da hani gündelik hayatımızda da çok etkili olduğuna yaşıyorum. Öyle yaşıyorum ben Müslümanlığımı. Ve bir tarafta bir zulüm olurken herhangi bir insan, yani bu benim din kardeşim olması da gerekmiyor. Başka bir insan katledilirken, yok edilirken, soykırıma uğrarken ben böyle elim kolum bağlı uzaktan seyretmek benim içime sinmiyor. Yani Müslümanlık olarak içime sinmiyor.
Ve yani dinimizde böyle bir emir var. Doğruyu emretmek, kötülükten men etmek. Ve ben bu prensibe uyduğunu düşünüyorum Liste Gaza'nın.
Hı hı.
Liste Gaza şimdi Müslümanlardan oluşmuyor. Liste Gaza'da ateistler de var, Hristiyanlar da var, Yahudiler de var. Not in my name, benim adımla yapamazsın bunu diyen Yahudiler var. Liste Gaza'nın birçoğu Avusturya kökenli insanlar.
Hı hı.
Ama bu fark etmiyor dediğim gibi. Çünkü önemli olan burada insani bir görev fark etmek. Bu insani görev de Avusturya'da da yerine getirilmesi gerekiyor. Çünkü herkesin, yani öğrenci olsun, ev hanımı olsun, Müslüman olsun, gayrimüslim olsun, hiçbir dine inanmasın hiç fark etmiyor. Veya kariyer sahibi insanlar olsun. Herkesin bu konuda yapması gereken şeyler var, yapabileceği şeyler var. Ve ben kelebek etkisi deniliyor, ona çok inanıyorum. En küçük bir hareketin bile karşılık bulduğunu, en küçük bir hareket yaparsan bile dünyanın artık o eski dünya olmadığını, o minicik hareket bile olsa değiştiğini düşünüyorum. Mesela çok güzel bir Arap atasözü var. Bir kum tanesi bile değişse çöl artık o çöl değil, farklı bir çöl oluyor. Ben de belki bu dünyada o kum tanesi olmak istiyorum. Ben değişirsem, ben bir şey yapabilirsem, üstüme düştüğünü zannettiğim görevi, insanlık görevini en azından Liste Gaza üzerinden yapabilirsem bir şeyler değiştirebileceğimi düşünüyorum. Bu da Allah katında makbul olduğuna umuyorum. Allah'ın rızasını kazanmak için ben bunu yapıyorum. Yoksa kariyer olsun, siyaset olsun diye değil.
Evet.
Benim için en önemlisi Allah'ın rızasını kazanmak. Ve biliyorum ki bir yerde zulüm olunca bize susmak yakışmaz.
Hı hı.
Onun için burada ses vermek istiyorum. Ve 29 Eylül'deki Avusturya'daki seçimlerde 6 milyon oy pusulasında Liste Gaza soykırıma karşı ses diye yazılı olacak orada Almanca olarak.
Bence bu bile bir başarı. Çok büyük bir başarı.
Bu bile inşallah insanların kalbine dokunur belki.
Evet.
İnsanların hislerine ulaşırız. Onların belki bir fikirlerini değiştirmesine vesile olur diye umuyorum.
Niyet çok güzel her şeyden öte. Gerçekten tebrik ederim bütün bu oluşuma katkıda bulunan, o gün sizlere oy verecek olan herkese de buradan bizi Avusturya'dan izleyenler özellikle ve oy hakkı olanların 29 Eylül'de mutlaka oy vermelerini de buradan dileyelim, isteyelim.
İnşallah. İnşallah.
Gülmihri abla, ama ben bu fırsatı değerlendireceğim. <laughs> Sen buraya misafirim oldun ama ben sormak istiyorum. 50 yıldır Avusturya'da yaşayan Avusturyalı bir Türk olarak Avusturyalı Türk olmayı sen nasıl tarif edersin?
Hı hı. Hı hı.
İki kültür arasındaki köprüyü her zaman kurabildin mi? Kuruyor musun?
Hı hı.
Bazı yerlerde daha Türk, bazı yerlerde daha Avusturyalı olduğun oluyor mu?
Şimdi ben Avusturya'ya giden çocuk neslin ilklerindenim. 50 yıl öncesiydi artık düşünebiliyorsun. Ben okulda bütün koskoca 300-500 çocuğun içinde tek Türk bendim. Ve böyle bakın burada bir Türk kızı var diye öğretmenler birbirlerine gösterirdi. Yani o kadar ilk ve yabancıydım.
Hı hı.
Ve ilk okul günümde hiç Almanca bilmiyordum ben. Sıfır Almancayla okula başladım. Unuttum oraları hep. Ama şunu hep fark ediyordum. Gençler olarak iki kültür arasında sıkıştığımızı ben öyle ifade etmek istiyorum. Yani öyle düşünmüyordum ben. İki kültür arasında sıkışmadık, iki kültür arasında seçebiliyoruz. Öyle bir zenginliğimiz var. Hem Türkçe hem Almanca düşünebiliyoruz, konuşabiliyoruz. Mesela ben şeyi yanlış bulmuyorum. Konuşurken birdenbire Almanca kelimenin girmesini. Ben bunu çok doğal, beynin bir yeteneği olarak görüyorum. Bu ilk zamanlarda böyle çok tabu gibiydi. Türkçe konuşuyorsan sırf Türkçe, Almanca konuşuyorsan sırf Almanca. Ama şimdi beynin ne kadar flexible olduğunu bence ortaya koyuyor. <laughs> Ve bunun için ben çok mutluyum.
Evet.
Her iki kültürü de tanıdığım için, her iki dili de konuşabildiğim için. Çünkü her dilden başka bir perspektif, başka bir algı oluşuyor. Mesela Türkçe bence çok duygusal bir dil. Duyguların geniş yelpazesi olduğu, çok detaylı duyguyu ifade edebildiğim bir dil. Mesela sadece bir sevgi demek gerekirse bir sürü bunun değişik katmanları var. Muhabbet var, sevgi var, aşk var, kara sevda var, sevda var. Tamam, bunların hepsi o duygunun farklı yelpazesi. Bu bizim ne kadar detaylı hissedebildiğimizi gösteriyor bence. Almanca'da öyle değil. Almanca'da Liebe. Liebe'den daha farklı bir kelime ben bilmiyorum. Yani Türkçenin bana bunu verdiğini, Türk olmanın bana bunu verdiğini düşünüyorum ve mutlu oluyorum. Almanca'da ise işte çok daha keskin, belirgin, mantıklı, zor şeyleri tek cümlede kolayca ifade edebileceğin bir dil. Onun da bana başka şeyler kattığını düşünüyorum. Yani ben her iki dilde olmayı çok seviyorum. Onun için hani ne zaman Avusturyalıyım, ne zaman Türk'üm, onu çok fazla ayırt edemiyorum aslında ama şunu fark ettim. Çocuklarımı severken Türk'üm. Çünkü ilk çocuklarım doğduğunda kucağıma alınca onunla Almanca konuşamadım. Ona yavrum demek istedim. Bunu Almanca diyemedim. <laughs> O yüzden yani <laughs> evet.
<laughs> Mein Kindlein falan diye.
<laughs> Yani gönül dilimin Türkçe olduğunu ben fark ettim.
Peki Avusturyalı Türk olmanın zorluğunu hiç yaşamadın mı Gülmihri abla? Yani özellikle ilk gidenler, ilk gidenlerin çocukları olmak, farklı olmak, her zaman o zenginliği hissettiğimiz yaşta olmamışızdır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ayrımcılığa uğradığımızı, ırkçılığa uğradığımızı ve bunun zorlukları, yani herkes yaşamıyor günün sonunda bunları.
Hı hı. Tabii.
Bunun zorluklarını yaşayan bir sürü insan var.
Hı hı. Hı hı.
Sen de yaşadın mı? Ya da yaşayanlara şahit oldun mu?
Yaşamışımdır. Yaşayanlara da şahit oldum. Ben de yaşamışımdır ama benim kendi yapım olarak biraz mücadeleci bir yapım var ve yani ich lasse mich nicht so leicht unterkriegen. Türkçe'de nasıl derler? Yani kolay kolay pes etmem ve karşımdaki ayrımcılıksa ona karşı daha güçlü olmayı seviyorum diyeyim. <laughs> Biraz beni belki kamçılıyordur bu.
Kariyerini buna borçlu olabilir misin? Yani
Kariyerimi, evet doğru diyorsun. Kariyerimi şöyle, ben hep biraz haksızlığa karşı da böyle bir içimde devamlı böyle mücadele etmek var ve okulda olsun, tabii başka kariyer ortamlarında olsun, o haksızlığı görünce buna karşı bir şey yapmam lazımla yola çıkıp Oradan Allah da yolumu açıyor, ilerleyebiliyorum. İşte sonunda kariyer olmuş oluyor falan. Ama hep benim, evet aynen, hep benim çıkış yolum işte burada bir şey yapmak lazım.
Ama hedefin kariyer değildi.
Burada haksızlık var, mücadele etmek lazım gibi böyle bir düsturla hareket ediyorum.
Şimdi Türkiye'desin, İstanbul'dasın.
Hı.
Çok da sık gidip geliyorsunuz biliyorum.
Evet.
Türkiye'de de artık Avrupalılara, Avrupa'dan gelen Türklere karşı senin aslında başta söylediğin kıskançlık ve korku iklimini yaratan, oluşturan siyasilerin artık ne diyelim halktaki tezahürü olarak da sosyal medyada özellikle biliyorsun en cesur insanlar, yani en korkak insanların çok cesur olduğu yerlerden birisi sosyal medya.
Hı. Hı hı. Evet.
Çokça ön yargı duyuyoruz.
Hı hı.
Bizim de şöyle renkli kağıtlarımızın olduğu bir <laughs> küremiz var.
Ha. <laughs> Evet.
İçinde de bir sürü Türkiye'deki insanların bize Avrupalı Türklere karşı olan ön yargılarını yazdım.
Hı hı.
Az önce kullandığın kelimelerden biri olan işte primitif, gayet ilkel ön yargılar.
Hı hı. Evet.
Bizi seyredenler arasında da bunların belki ilk defa izleyenler vardır.
Hı hı.
Bunlar sosyal medyadaki, evet bence de ilkel, bence de primitif olan ön yargıları ama tepkilerini merak ediyorum.
Evet. Hı hı.
Bunları okuduğunda sen neler düşünüyorsun merak ettiğim için 3 tanesine cevap vermeni isteyeceğim.
Hı. Hı hı. Evet. Hı, tamam.
Buyur.
Evet. Şöyle şunu alıyorum. Hepsini bir mi alayım?
Tamam. İstersen hepsini bir al.
Tamam.
Peş peşe de alabilirsin.
Şöyle bir yeşil alayım, bir de mavi alayım.
Tamam.
Tamam. Şimdi bakalım. Gurbetçilerin genel olarak bir zeka sorunu var. Oo. <laughs>
Evet, bunun bir profesöre denk gelmesi, bir öğretim üyesine denk gelmesi güzel oldu. <laughs> Cevabı burada.
Evet.
<laughs>
Yani şimdi zeka konusu tek düze bir konu değil ki. Yani şimdi zekanın farklı farklı sosyal zeka var, emosyonel zeka var, matematiksel zeka var, vücut zekası var. Yani ve bunu söyleyen insanın bu konuda çok fazla bilgisi olmadığını düşünüyorum. Belki zeka olarak onun neyi algıladığını tabii ki bilemeyeceğim ama yeterince algılayamıyor. Kendisini bu konuda biraz daha geliştirmesini, okumasını tavsiye edeceğim. Tam böyle bir profesöre uygun bir cevap <laughs> olacak.
Bir eğitimci. <laughs>
Evet. Bu konuda çocuğum biraz daha eğit kendini sen gibi.
Evet. Bu tavsiyeyle seni uğurluyoruz diyelim o zaman.
<laughs> Evet.
<laughs>
Evet. Gurbetçiler yaşadıkları ülkenin euroları için canlarını verirler. Türkiye'nin kötü ekonomisi işlerine geliyor. Evet, yani bunun böyle olmadığını bir Avrupalı Türk olarak biliyorum. Yani Euro'nun her yükselişinde, liranın her değer kaybedişinde birçok insanın ah yazık ya keşke hani lira değer kaybetmese de ben cebimden versem diye düşündüklerini, yatırımlarını bilerek Türkiye'de yaptıklarını, hani Türkiye'ye fayda sağlamak için. Aslında bütün duygu eksenleri Türkiye'de oldukları için bunun Doğru bir kanı olduğunu zannetmiyorum. Ve yani gurbetçilerin yaşadıkları ülkenin eurolar için canlarını verirler. Bu da çok biraz böyle kindar bir şey olmuş. İnşallah kısmet olur bu insana da. Gurbetçi olur. Ondan sonra bakar nereye canını veriyor, nerede eurosunu veriyor falan. Yani birebir yaşayarak bazı şeyleri insan daha doğru anlayabiliyor. Bunlar belki uzaktan görünen şeyler.
Evet.
Ama işin içinde olunca bunun böyle olmadığını biliyoruz.
Evet. Teşekkür ederiz. Bir sonrakine geçelim.
Şey değil. Evet. Biraz ağır ön yargıymış bunlar, değil mi?
Evet.
Ağır bunlar.
Böyle yazıyorlar sosyal medyada.
<laughs> Gerçekten. Orada mülteci gibi yaşayıp Edirne'den girince kendini kraliyet ailesine ait hisseden o havalar yok mu? Bitiriyor beni. <laughs> Yani evet, şöyle diyeyim, belki de bu mülteci gibi yaşayan insanlar bir yerde onlar da güzel yaşamak istiyorlar. Bu fırsatı değerlendiriyorlar diyeyim, olabilir. Ama bunların hepsi çok kişisel şeyler ya. Yani büyük bir ihtimalle algı da kişiseldir. Bunu böyle yaşayan insan da vardır. Onunkisi de kişiseldir. Yani 5 milyondan fazla Avrupa'da Türk yaşıyor ve onların hepsinin böyle olduğunu zannetmiyorum. Yani en azından ben bunu gözlemlemedim. Belki şöyle eskiden de öyle vardı. Orada insanlar zor şartlar altında çalışıyorlar. Çok para kazanmıyorlar. Çünkü Avrupalı da sonuçta her tarafta kapitalist sistem herkese sadece karnını doyurabilecek kadar bir para veriyor. Daha fazlasını vermiyor. Bu sistem her tarafta aynı işliyor. Ama bizim Türk insanımız orada sıkı çalışıp yemeyip parasını biriktirip en güzel elbiselerini Türkiye'de giyerim diye saklayan insanlar. Türkiye'de izine gidince bunu giyeceğim diye hazırlayıp bavulunda bekleten insanlar. Onun için belki hani buraya gelince yenilerimi giydim, güzel görüneyim diye seviniyorlardır. Bu da karşı tarafta biraz hava atmak gibi algılanıyordur belki. Biraz bir hoşgörü, karşılıklı hoşgörü, karşılıklı empati hayatımızı güzelleştirir bence.
Çok teşekkür ederim Gülmihri abla.
Ben de çok teşekkür ederim.
Bunlara gerçekten böyle orta bir yerden bakarak cevap verdin.
<clears throat>
Belki de eğitimci olman ve o bakış açısıyla cevaplar vermen de böyle bence renk kattı. Çok güzel oldu. Son olarak sana şunu sormak istiyorum. Genelde işte şu sorulardan sonra da aklıma geldi. Türklerin kendi içlerinde ve gettolarda yaşadığı düşünülür.
Hı hı.
Senin Avusturyalılarla veya oradaki diğer yabancı uyruklu insanlarla sosyal çevren nasıl?
Hı hı. Ya benim tabii ki hem mesleki olarak hem 50 yıldan beri orada yaşadığım için ve biraz da böyle çok meraklı bir insan olduğum için sosyal çevrem çok karışık, çok değişik insanlar var. Yani her yerden, her kökenden, her sosyal seviyeden insanlar var. Ama genel olarak ben getto kavramına karşıyım. Çünkü şunu biliyoruz, birbirine kendini yakın hisseden insanlar yakın oturmak istiyorlar. Ama ona getto denilmiyor. Getto hep fakir olan, işçi olan, toplumda çok hoş bakılmayan, toplumun kendini güçlü hissetmek için onları ezen gruba, onların yaşadığı yerlere getto deniliyor. Ve ben bunu böyle yanlış terim olarak kabul ediyorum. Bence siyasetçilerin, diplomatların yaşadığı yerler de getto, eğer böyle bir tabirse bu. Türkler de tabii ki birbirine destek olmak için yakın yerlerde yaşamayı tercih ediyorlar. Burada birisi varsa ve ben kendimi onunla güvende hissediyorsam, başıma bir iş gelirse o bana yardım eder diyorsam ona yakın bir yerde ev tutuyorum, ev bakıyorum. Böylelikle belirli bölgeler oluşuyor, belirli mahalleler oluşuyor. Ama getto sosyal sınıf olarak yukarıdan tepeden bakmak, onları işte eziklemek falan gibi bir tutum oluyor.
Hı hı.
Hı hı.
Sana çok teşekkür ederim. Bizimle bugün hem tecrübelerini hem gelecek planlarını hem niyetini paylaştığın için.
Hı.
Liste Gaza'da sana bol başarılar diliyorum. Bunu senin şahsi bir misyondan öte toplumsal bir görev olarak kabul ettiğinde bugün tekrar altını çizmiş olduk. Bu niyette olduğunu da biliyorum.
Hı.
Yolun açık olsun Gülmihri ablacığım.
Çok teşekkür ederim Kübra'cığım. Ben de sana başarılar diliyorum. Tüm yaptığında hep Allah kolaylıklar versin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ve seyredenlerden de inşallah Liste Gaza'ya oy vermeyi unutmazlar. Dualarıyla desteklerler. Her türlü hareketle soykırımı engelleyecek oluşumlarda bulunurlar inşallah. Herkesi bu konuda çok duyarlı olmaya davet ediyorum ve de biliyorum ki insanımız zaten duyarlı ama yapabilecek çok şeyleri var. Onları kaçırmasınlar o fırsatları.
Evet, çok teşekkür ederiz. Hem bu hatırlatma için hem de für deinen Einsatz. Yani evet, bunun Türkçesini bilmiyorum. Bilenler yazsınlar o zaman, öyle diyelim. Bugün Viyana'dan Gülmihri Aytaç konuğum oldu. Bir eğitimci, bir öğretim görevlisi ve bir milletvekili adayı. Liste Gaza'dan milletvekili adayı. 29 Eylül'de oy verirken Liste Gaza'yı gördüğünüzde yapacaklarınızı biliyorsunuz diyoruz ve böylelikle sona geldik. Bir başka videoda yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.